Herkese merhabalar. Litvanya Vilnius'tan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Cesur Başbuğ. Arkadaşlar, yoğun e, Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızdan istek ve talep var. Cesur Bey, Almanya'ya ne zaman geleceksiniz? Ne zaman Almanya'ya gelip bizimle görüşeceksiniz? Arkadaşlar, önümüzdeki hafta Cuma, Cumartesi, Pazar günü Almanya'da olacağız. Almanya'daki vatandaşlarımıza hizmet vereceğiz. Videonun sonunda bir numara paylaşacağız. O numaranın WhatsApp ile bizimle iletişim kurabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki hafta Cuma, Cumartesi, Pazar günü Almanya'dayız. Sizlere hizmet vermek için geliyoruz arkadaşlar. Görüşmek isteyenler randevu talebinde bulunsunlar. Paylaşacağımız numarayla ister Almanya'da yaşayan iş adamlarımız, ister Almanya'daki işçi olarak çalışan vatandaşlarımızla görüşüp sizlere hizmet vereceğiz arkadaşlar. Bu videoları, videoları paylaşmaktaki amacımız sizleri bilgilendirmek arkadaşlar. Sizlere bir yol göstermek, yardımcı olmak. Ee, Almanya'da Berlin'de çok önemli bir video e, sizlerle birlikte olacağız. Bir video çekeceğiz Almanya'da. Çok önemli bilgilendirme videosu olacak. Sizleri bilgilendireceğiz. Lütfen kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayınız. Unutmayın ki sizlerin de e, Avrupa'daki yaşamdan, Avrupa'da nasıl legal olabiliriz, Avrupa'da nasıl oturma izni alabiliriz, bunlardan bilgisi olsun. Almanya'da görüşmek dileğiyle hepinize şimdiden e, arkadaşlar hoşça kal diyorum. Görüşmek dileğiyle esen kalın.